Selamünaleyküm cümleten. Hayırlı geceler. Saatler 1.52 oldu. Ankara çalışmaları bitirdik. Bugün bizim şansımıza hem yorucu bir gün, bayram birinci günü, hem de bayramın ikinci günündeki bu koşular hem Ankara hem İzmir'de onar koşulu program oldu. Bayramınızı tekrar mübarek ederim. Bugün sağ olsunlar, yaşları bence benden büyük olmalarına rağmen abilerim Messenger'dan bana ulaşıp burada bizi dinleyen saygıdeğer abilerimden Messenger'dan bana ulaşıp bayramımı kutlayanlar oldu. Biraz da mahcup ettiler beni. Böyle olunca hepsine Allah razı olsun. Yorumlar kısmında bayramımızı kutlayanlar oldu. Ben de hepinizin ailesininle beraber hepinizin bayramını mübarek ederim. Bunun yanında bir tane de vatandaş çıktı. Sen yorumcu değilsin dedi. Evet, ben yorumcu değilim zaten. Bunu her zaman söylüyorum. Ekstradan bunu belirtmenize gerek yok. Attım engeli. Gitti. Yapacak bir şey yok yani. Ben burada atları yorumluyorum kendi çalışmalarıma göre. Sağdan duyumum olmaz. Jokey tanıdığım yok. Seyis tanıdığım yok. Arada hipodroma giderim. Tamam bu. Geri kalanlar benim kendi çalışmalarımdı tamamen. Bunu da belirtirim. Hiçbir zaman çekinmem. Kendimi yorumcu olarak, profesyonel olarak hiçbir zaman tanıtmadım. Hiçbir zaman yalan konuşmadım zaten. Elimden geleni yapmaya çalıştığımı her zaman söylüyorum. Size verdiğim oyunların aynısını ben de oynuyorum. Eksiz şekilde. Bir de dün Kocaeli'yi almışken bunu yapması, bu yorumu yapması, sürekli Amerika'nın demokrasi getireceğim dediği gibi bana da sürekli böyle yorumlar geliyor. Sen yorumcu değilsin. Genelde arada haftada bir eleştiri aldığında bu şekilde aynı yazı. Evet, bugün özellikle 5. 6. ve 7. koşularda WhatsApp'taki arkadaşlara da yazdım, abilerim, ablalarıma da yazdım. 5. 6. 7. koşularda özellikle iyi dinlerseniz bana sizlere vereceğim, kafadan önereceğim isimleri mutlaka değerlendirmeye çalışın. 5. 6. ve 7. koşuları iyi dinlemeye çalışalım. Ön taraftan önereceğim isimleri değerlendirmeye çalışın. Bariz bir şekilde tekim yok. Alternatiflerim var ama bir tane iki tane tek verip de 350-400 liralık öneri yapmayacağız. Hiç tek vermeden toplasan 100 liralık öneri yapacağız. Yani kısaca geçeceğim Ankara'ya açıkçası ve hoşuma giden bir bülten oldu. Bunu da söyleyebilirim. Abone olup beğendiysek, desteğimizi sağladıysak ben birinci koşuyla beraber birinci altılı ayağına başlayacağım önerilerimi sunmaya. Bunların tamamen benim çalışmalarım olduğunu da unutmayalım. Birinci koşu saat 13.30'da start alacak. Maiden dişi bir koşuyla başlıyoruz. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Ben iki safkanı biraz daha ön plan çıkarttım. Bunlardan birisi Taylarda bu sene çok formda Saad'ın gücü orijini biliyorsunuz. Kumu da yapar, çimi de yapar. İlk koşusunda ikincilikle ayrılan 2 numaralı Aysim Sultan Hişman Çizik eşliğinde burada çok şanslı olabilir.
Bunun dışında 4. koşusunda 4. farklı jokey ile çıkacak olan 9 numaralı Tombul Nazlı her koşusunda farklı bir biniciyle start almış. Bugün Mehmet Salih Çelik var üzerinde, çalışmalarında en çok beğendiğim isim oldu. Bana göre ciddi rakibi olur. 2 ve 9 bir tık ön planda. Ben gözüme takılmayan isimleri önermesi pek sevmiyorum. Varsa tuttuğunuz isim burada ekleyebilirsiniz. 10 numaralı Yipek Mehmet Akyavuz'da start alacak. Demir döven yavrusu. Yani yeri olanlar 10 numaralı Yipek'i de ekleyebilirler. İlk koşudan çok fazla at önermek istemiyorum. 2-9 biraz daha ön plan çıktı. Yeri olanlar onu ekleyebilirler. Maiden koşular biraz zor diyebilirim. İkinci koşu şartlı 5. 4 yaşlı Araplar 1400 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Yarın muhtemelen Muallim Alim koşunun liderini alacaktır. Bugün Mehmet Nuri Sunkar'la start alacak bu isim. Ben burayı biraz daha kalabalık geçmeye çalışacağım açıkçası. Net konuşmak gerekirse. Bir numaralı Muallim Alim 58 kiloluk bisikleti var. Kaldırır mı kaldırır. Bunda sıkıntı yok. Son iki koşusunu kazanarak geliyor. Yine favori hanesini önereceğim. 6 numaralı Potoğlu grubun en kaliteli ismi bana göre. Verdiği aradan sonra iki koşu mu gördü? Evet, iki koşu gördü. İlkinde şart 3'te pek varlık göstermese de ikinci koşusunda handikap 17'de bir altıncılığı var. İki boy geç çıkmasına rağmen bugün sağlıklı bir çıkış yaparsa bu isim Ercan Çankaya start alacak. Farklı bir koşu bize izlettirebilir. Muallim Alim erken yakalanır. Potoğlu beklediğimiz performansı veremezse 1.6 dışına çıktı takdirde burası biraz karışır diye düşünüyorum. 3 numaralı Her Daim, 2 numaralı Boğaz Çocuğu ve 5 numaralı Azir Eginoğlu sırasıyla şanslı olabilecek isimler diye düşünüyorum. 1-6, daha sonra 3, 2 ve 5. Üçüncü koşu Maiden dişi layetine 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Bir numaralı Balküp'üm burada şanslı olabilir. Burada bir isimden bahsedeceğim yalnız burada da. Bu da ikinci sırada önereceğim. 6 numaralı Kıraatun. Kıratun'un varsa imkanınız, bilgisayardan dinliyorsanız beni, bilgisayara yakınınızda varsa bu ilk koşusunu 0 çekmiş. Hişman Çizik binmiş o gün. Yanlış hatırlamıyorsam Hişman binmişti. Evet, Hişman binmişti. Yani kısaca anlatmak gerekirse aslında fena bir çıkış değil, güzel bir çıkış. Sonlarda sprinte kalkacağı zaman önü açılıyor. Önü açılmasına rağmen önünde bulunan atın dışına çıkartmaya çalışıyor İşman. Sonra pişman oluyor İşman. Bizim İşman pişman oluyor. Tekrar içeri gireceğim derken öndeki atla içeri girince orada bir yine ufak bir şarja maruz kalıyor. Sonra sağındaki atlar da biraz gelince orada aralarda kaldım derken atın bütün aksiyonu, ne aksiyon kaldı ne bir şey kaldı. Hiçbir şey kalmıyor hatta. Ben kumu da yapabileceğini düşünüyorum bu ismin. Eray Çizik var bugün üzerinde.
Kıratun'a dikkat edelim. Yeri olanlar kuponlarda mutlaka bulunsun. 7 numaralı Masal Hatun. Nizamettin Demir'i de 149'da bıraktık. Nazar mı değdirdik? Ne yaptık? Bir türlü jockey yapamadık. 3. sıradan şanslı ve 3 numaralı Can Umude Mehmet Sağ Çelik'le burada sırası şanslı olabilecek isimler 1, 6, 7 ve 3. Benim biraz daha ön plana çıkarttığım isimler oldu. Ama özellikle maiden'larda varsa takip isimlerinizi değerlendirebilirsiniz. Çok zorlu geçecek koşular. Dördüncü koşu şartlı 2. 2 yaş İngilizler 1300 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Tabi son koşmuş olduğu koşuda atın ismini de unuttum. Optimus Prime gibi bir ismi bir boyla ayırdı, çıktı. Bir daha da yakalanmadı ama çime daha yatkın zaten bu isim. Yani kumda bugün nasıl koşacak Ankara kumunda bunu bilmiyorum. Burada da 5 at arasında koşu kazanmış tek isim. Tabii ki favori olmayı hak ediyor. 2 numaralı Bebiko göstermiş olduğu performanslarla muhakkak en ciddi rakibi olacaktır. Burada ilk kez start almış olan ve bir tane çalışmasını gördüm. Onu da 24 rahat yapmış. Güzel bir çalışma yapmış. Eray Çizik de start alacak bugün yine. 3 numaralı Opolo Gize şanslı olabilir. Bir de kuma en yatkın olduğunu düşündüğüm Mr. Winder var. 5 numaralı Safkan. İki defa çimde koşmuş. Varlık gösterememiş. Kumda çok farklı bir koşu çıkartırsa, çünkü buradaki isimlerin performansları ben çok da üst düzey olduğunu düşünmüyorum açıkçası. O yüzden ben burayı kapatıp rahat bir koşu izleme tarafındayım. Dördüncü koşu bende hepsi. Dileyenler 1-2 olarak şansını deneyebilirler ama ben hepsi olarak değerlendireceğim. Zaten her aya genelde bundan sonra 3 at, 2 at, 4 at o şekilde önerilerim olacak. Doğru teki seçerseniz, ben de kendim de seçersem yarın ben çok cazip teklere gideceğim. Onlardan da bahsedeceğim. Benim çok cazip olacak teklerim. Ben böyle seviyorum açıkçası. Evet, 5. koşu şart 4. 2. altılı ganyan da burada başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere ait 2200 metre kum pistte koşulacak. Ben burada net şekilde benim burada favorim 4 numaralı Pehlivan. Çıkmış olduğu ilk uzun pistte 2000 metre koşmuş son koşusunda. İlk kez uzun mesafe çıkmıştı. O gün geçtiği rakip bugün 7 numaralı Agent Touch oldu. Yani bence çok rahat geçti o gün o koşuda Agent Touch'ı. O güne kadar en fazla koştuğu son koşuda 1500 koşmuş. Ondan sonra 2000'e geçtik. Bence çok rahat kazandı Pehlivan. O gün benim de önerilerim arasındaydı. Uzun yapabileceğini bekliyorduk. Beklediğimiz gibi de oldu. Koşu kazanmayı başardı. Bence bugün yine burada en şanslı isim yine Mücahit Bayır var. 4'te 2 yaptı. Jockey var üzerinde. Ya alternatif tek kadar da güvenebilirim ben bu isme. 4 numaralı Pehlivan benim favori arasında sizlere önereceğim isim olacak. Bunun dışında 3 numaralı No Name Hero Mehmet Akyavuz'da bu isim de çok formda ve çok kaliteli olduğunu göster son koşusunu kazanarak. Ben o gün de bu ismi tek atıp hatta çiftesini de almıştım.
Yine burada şanslı olabilir. 7 numaralı Agent Touch, bu isim aradan geldikten sonra koşu görüyordu. O yüzden belki o gün Pehlivan'a pek varlık gösteremedi diyebilirim. İkinci koşusuydu aradan sonra ve ilk kez o da uzun piste çıkmıştı. Bir ikincilik elde etti. O gün İsmail Yıldırım vardı. Bugün Gökhan Kocakaya var üzerinde. Burada şans verilebilir diye düşünüyorum ve 5 numaralı Rintintin, bu isim de potansiyelli bir isim. Yarış hayatına başladığı ilk koşusu ikincilik yaptıktan sonra iki koşunu kazanmayı başardı. Daha sonra bir tekrar kuma döndü. 63 günlük arayla geliyor. Dinçlik yarışı yapabilir diye düşünüyorum. 4 bende çok önde. 3, 7 ve 5 de rakipleri olur görüşündeyim. Evet, 6. koşu handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre çim pistte koşulacak. Eğer ki güvenirseniz, olur bu at derseniz bir defa da üstünden siz geçin. Olur bu at derseniz burada benim her iki altılıyı da bağlayacak bir bankom var. Ben kendi kuponuma yarın bu atı her iki altılıma da banko oynayacağım. Ama üstünden bir geçin, çok cazip bir isim çünkü. Üzerinden bir geçin, bir bakın, olur derseniz, olmaz derseniz baştakiniz varsa yazın. Iskalamayın. Bir önceki koşuda Pehlivan da benim size önereceğim cazip isim. Burada da Golden Koze, 7 numaralı Golden Koze, Mert Ali Solmaz eşliğinde yarın bu koşuyu kazanmaya bana göre çok yakın. Bunu net söylüyorum. Yarın çok net, çok güzel bir yarış bekliyorum bu isimden. 6 ay aradan sonra bir koşu görmüştü. Bir varlık gösteremedi. Sıkıntıları devam ettiğini düşünüyorum. Daha sonra 3 ay ara verip bir koşu daha koştu. O gün de 7.lik elde etti ama yapmış olduğu 7.lik Pipeline London Power atların ya da 1.18.26'da biten koşuyu 1.18.83'te bitirdi. Mert Ali Solmaz vardı yine üzerinde. 5. kez binecek Mert Ali Solmaz, henüz kazanamadılar ama yarın müsait sikletiyle, artan nefesiyle, 21 günlük ideal dinlenme süresiyle burada çok güzel bir koşu çıkartabilir bize. Ben yanına rakip önermeyeceğim. Çünkü önerirsem çok at öneririm. Yani tuttuğum at sayısı çok fazla burada açıkçası. Yani şu at gelmez diyebileceğim pek at da yok. O yüzden ben burada 7 numara Golden Koze'yi öneri olarak bırakacağım. Tek olarak veya alternatif tek olarak demiyorum ama ben kendi kuponumu banko olarak yazacağım, onu biliyorum. Kendimden şüphem yok. Sizlere de tekiniz başka ayaktaysa mutlaka yazmanızı önereceğim. 7 numara Golden Koza benim önerimdir. 7. koşu ikinci altılı ganyan'a devam ediyoruz. Handikap 21, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre kum pistte. Bugün burada yine bir tane cazip bir isimle başlayacağım. Yarın mutlaka kuponlarınızda bulunsun. Bu isimde son koşusu ikincilik yapıp bir önceki koşusunu kazanan 16 günlük arayla gelen 7 numaralı Power Soul. Ali Kaçmaz eğer ki düzgün bir biniş sergilerse yarın burada bombayı patlatmasını bekliyorum. Çok müsait kilosu var. 50 kiloluk bisiklet var. Burada yarın güzel bir koşu bize izlettirecektir. 4 numaralı Miss Defne ilk rakibi, 2 numaralı Kayıbey'i, daha sonra 3. sıradan önereceğim isim ve burada 5 numaralı da Jonah Hex yine Mert Ali Solmaz'la 4. sıradan öner olarak sunabilirim. 7 dikkat edelim. 4, 2 ve 5 bence rakipleri.
8. koşu şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Burayı biraz 5 isme kadar çıkarttım ama açıkçası ben burada Çakmak Şah'tan yanayım. Yarın Özgür Su koşunun liderliğini alacaktır. Başar'ın da koşunun liderliğini aldığı dönemleri de biliyoruz. Arada bekleme de yapıyor. Yarın hangi taktikle koşacak bilemiyorum. Kestirmek zor. Ama Özgür Su'yu çok fazla yalnız bırakmayayım, önlere gideyim deyip de koşuyu hızlandırırsa sonlarda Çakmak Şah'tan da güzel bir koşu gelebilir. Kendini çok iyi tanıyan 16. kez bir araya gelecektir. Özcan Yıldırım var bugün. Ben ilk sıradan önereceğim. 5 numaralı Başar önlere yakın giderse sonlarda Özgür Su'yu ilk atlayan isim olabilir. İkinci sıradan şanslı. Üçüncü sıradan 4 numaralı Özgür Su Ekürüsü Hayali Şehir'le beraber koşuyu force edecektir. Sprint yemeden sonlarda direnebilir diye düşünüyorum. Bunların arkasından 1-5-4'ün arkasından bir çift çekebilirim. 2 numaralı Kanarhan ve 8 numaralı Dizdarım burada sırası şans verilebilecek isimler. 1, 5, 4, daha sonra 2 ve 8. 9. koşu Maiden dişilere ait 3 yaşlı Araplar 1200 metre kum pistte koşulacak. Çoğu ismi yine çim koştuğunu hemen hemen hepsinin neredeyse ikisi hariç ilk kez kuma çıkacağını görüyoruz. Burada iki isimle geçmeye çalışacağım. Ben dileyenler Muş Yıldızı'nda yazabilir ama ben yazmayacağım. Benim biliyorsunuz bir limitim var. 100 bin baremini aşan atları ben kendi kuponuma çok tutarsam yazıp yıkıyorum ama tek atmıyorum. Dileyenler 3. at olarak Muş Yıldızı'nı yazabilir ama benim burada en çok beğendiğim isim bir Kaysbert yavrusu. Anne kardeşlerden de büyük dünyanın anne kardeşi olan 4 numaralı Hüme Sultan Nizamettin Demir ile ikinci kez start alacaklar. Bugün kuma çıkıyorlar. Kumda daha güzel koşu çıkartacağını düşünüyorum. 4 numaralı Hüme Sultan benim ilk atımdır. Buna en ciddi rakip 10 numaralı Siyah Ateş. Bu isimde sadece şöyle bir soru işaretim var. Yani kumu yapacağından eminim. Şöyle bir soru işaretim var. Adana'da çalışmalarını yapıyor. Ankara'ya geliyor, koşu görüyor. Tekrar Adana'ya götürüp çalışma yapılıyor. Ondan sonra tekrar Ankara'ya gelip koşuya deklare ediliyor. Yani acaba git gelden veya rakımdan bir etkilenme olur mu? Rakımda etkilenmediğini gördük çünkü ilk koşusu 3. elde etti. Ya bu arada bir 12 günlük arada bir Adana'ya git gelden etkilenir mi onu bilmiyorum. Ama çalışmalarını çok beğendim. Aksiyonları çok güzeldi. Ben burayı 4 ve 10 2 isimle geçmeye çalışacağım. Şans çayımızı içtik mi? İçmedik. Evet, 10. koşu handikap 16 bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak. 3+1 bir değerlendirmem var burada. Yarın ben yine Ali Kaçmaz'a denk gelmişim. 5 numara Nazlı Meltem.
Kazanma sorunu var. Bir şekilde sürekli tabelanın işlerinde ama kendini potaya atamamış. Tabela diplerinde dolaşıp duruyor. Bugün şanssızlığını kırabilir. 51,5 kiloluk müsait bisikleti var. 3 numaralı Dünya Kralı Ercan Çankaya deklesi var bugün üzerinde. Kaliteli bir isim. Mutlaka değerlendirmesi gerekiyor. 4 numara Uçan Kardeş koşu erken süratlenirse 1400 metre olmasından dolayı burada sonlarda yine sprintini atabilir. Daha sonra yani kalitesiyle değerlendirmek istedim ama mesafe kısa gelebilir. Uzunları daha iyi. Taylık dönemlerinde tabii kısaları daha yaptığını biliyoruz. 1 numaralı Cihan'a Bedel. Mehmet Dursun Kara 9. kez bir yere gelecek. Burada değerlendirilebilir. 5, 3, 4 ve 1 benim değerlendirmem. Diğer programa geçeceğim. Orası ilgili de bir şeyler söylemeye çalışacağım. Hepinize teşekkür ederim. Bol şanslar, hayırlı geceler.